Çünkü genel bir görüş şöyle, farklı farklı iş yapanların herkesin kendine göre bir talebi isteği var. Gönderelim.
Diyebilecek hiçbir şey yok. Allah razı olsun yani. Böyle şeyler.
Tabii canım.
Ödeyemeyen vatandaşımız da varmıştır bunun içerisinde.
Ama da biz tamamen böyle her şeyin olumsuz yönüne bakarsak olumsuzları nasıl göreceğiz ki haliyle?
Valla öyle bir şey duyduk. Sağ olsunlar iyi bir şey yapmışlar. Garibanların borçlarını ödemişlerdir. Şahıs olarak görmedim ama bu şekilde duyumlarımız var. Ödendiğini biliyoruz. O şekilde haberlerini aldık. Henüz öyle bir şey bize uğramadılar. Ama böyle şeylerin devam etmesini beklerim. Niye olmasın? Öyle gelip de bir tanesi benim borcum silindi, borcumu silmişler, o şekilde bir şey olmadı ama öbür esnaf arkadaşlardan geldim birinin borçlarının ekmek, aş bu tür şeylerin kapatıldığını biliyorum. Sigaralar, alkol hariç öbür günleri kapatmışlar. Güzel bir şey, adam güzel bir şey yapmış. Bugün herkesin ekonomik durumu o kadar çok lüks, aşırı değil. Yani bu gariban olmasa zaten gidip bakkala yazdırmaz. Yüz göz olmaz, adamın karşısında kızarmaz. Bu şekilde gelip de birilerinin ödemesi de ha bağımlılık yapmazsa çok iyi bir şey. Allah razı olsun yapanlardan.
Tabii mahallemizde yaşanan bu tür güzelliğin, hayırseverin birinin çıkıp 3 tane bakkalımızda alışveriş yapan kardeşlerimizin hesabını gelip ödemesi hepimiz adına, mahallemiz adına sevindirici bir şey. Bu hayırseverimizden Allah razı olsun. Bakkal arkadaşlarımızla görüştüğümüzde iki kişinin bakkalımıza girip ilk öncesinde defterinizi çıkarın, biz alışveriş yapılan vatandaşların hesabını ödemek için geldik dediklerinde tabii bakkallarımızın ilk şeysi şok, şok olma. Burada diyor ki durduk yere bir vatandaş gelip, çünkü biz bunları genelde televizyonlarda duymuştuk farklı şehirlerde ama inanmamıştık deniliyor. Defterler çıkarıldığında işte falanca şahsın alışverişi nedir? Hesaplanmış alt alta diyelim ki 1800 lira.
Bunun içerisinden almış olduğu kendi ihtiyacı için sigara dinliyor ki kaç para tutmuş? 300 lira. Bu sigara haricinde kalan kaç para? 1500 lira. Genel toplamda diğer vatandaşların da sigara ödemesi haricinde demiş ki bakkalımıza hesabını tuttu 23 bin lira. 3 bin lira sigarayı tutuyoruz. Al sana 20 bin lira, deftere de imzalatıp işte burada vatandaşın borcu ödenmiştir sigara haricinde. Bu parayı bakkala verip defteri de almışlar. Böyle bir güzellikle yaşanmış mahallemizde.